İşareti bekliyor Halil Umut Meler. O işaret geldi. Ve mücadele başladı. Muslera pas kısa düştü bu arada, büyük hata ve top ağlarda. On ikinci saniye. on ikinci saniye top ağlarda. Maxi Gomez, çok ilginç bir an. Tam bir şok yaşıyor. Tam bir şok yaşıyor Galatasaray. Trabzonspor bir sıfır önde. İşte Muslera bıraktı. Pas kısa düştü. Bomboş bir kale. Trabzonspor bir sıfır önde. Nef Stadyumunda on ikinci saniye. Torreira. Müdahale Larsen'den. Şimdi Kerem'in koşu yoluna doğru. Kerem süratli. Kerem sokuluyor ceza alanına. Kerem geriden Barış Alper geldi. Şimdi Icardi'ye döndü. Icardi bıraktı. Oliveira sert vurdu dışarıya. Sergio Oliveira. Köşe vuruşu bekliyor. Leo Dubois. Ortadaki boşluğa doğru. Mertens. Ondan sağ kanada. Barış Alper. Sacha Boey'un yanında. Barış Alper. Şut kalecinin üzerinde. Uğurcan Çakır. Yeni bir şans arayacak Galatasaray. Oliveira. Sacha Boey. Kerem aradan içeriye doğru girdi. Ceza alanı içinde. Açı daraldı. Ortaya Mauro Icardi. Üç oyuncu arasında. Geriye vuruş, gol! Topu ağlarda. Topu ağlarda Mertens. Mertens attı. on sekizinci dakika. Galatasaray eşitliği sağlıyor. Derbide gollü bir başlangıç, gollü bir on sekiz dakika, karşılıklı goller. on ikinci saniye Maxi Gomez. on sekizinci dakika. Dries Mertens bir bir. Orta geliyor ceza alana doğru. Bir kafa son anda. Son anda bir elle müdahale. İşaret o yönde. Galatasaraylı oyuncunun elle müdahalesi var dedi Halil Umut Meler. Sergio Oliveira. Kerem'in koşusu var. Kerem'e doğru. Kerem kontrol edemedi ilk anda. Ama topu kaybetmedi. Tehlike devam ediyor. Kerem ortaya döndü. Vuruş uzandı Uğurcan. Uğurcan uzandı aldı.
Larsen dokunamadı. Leo Dubois aldı topu şimdi. Ceza alana sokuldu. Leo Dubois ceza alanı içinde. Denswil karşısında. Şu şansı aradı. Şimdi verdi pasını. Barış Alper vurdu üstüne out. Köşe vuruşu beklentisi var ve köşe noktasını gösterdi. Bakasetas. Abdülkadir. Bakasetas tekrar. Sacha Boey karşısında. Bakasetas orta şansı buldu. Yaptı ortayı. Ceza alanı indi. Bir kafa dışarıya. Vitor Hugo. Dubois ileri çıktı sol kanattan. Nelson ona doğru havalandırdı. Leo Dubois'ın kontrolü. Kaybetmedi. Lahtimi'ye rağmen pasını verdi Kerem'e. Kerem sokuldu içeriye. Kerem döndü. İçeride Icardi geriye doğru. Oliveira, Uğurcan. Son anda Uğurcan ikinci hamle. Tehlike geçmedi. Dubois ceza alanı üzeri Mertens, Dubois. Çaprazda vurdu yanağlarda. Leo Dubois yanağlarda top. Oliveira yükseltti. Nelson indirdi kafayla. Ters bir kafa vuruşu, gol pozisyonu, kale alan üzeri Uğurcan ikinci hamle. Uğurcan aldı topu. Sakatlık var. Abdülkerim ve Uğurcan ikisi de sakatlandı. Bir çarpışma anı, yakın mesafe. Mertens gönderdi içeriye doğru. Ceza alanı üzeri. Gözler hakeme döndü. Galatasaraylı oyuncular penaltı bekliyor. Oyun devam ediyor. Mertens'ten sağ kanattaki boşluğa doğru. Sacha Boey. Orta hazırlığı yaptı, ortayı ceza alana, kademede müdahale. Şimdi Yunus. Yunus yerde kalıyor, gözler hakemde. Ve penaltı. Penaltı kararı. Galatasaray penaltı kazandı. Trezeguet hakeme doğru gidiyor. Sarı kart. elli birinci dakika. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi. elli üçüncü dakika Mauro Icardi. Galatasaray iki bir önde. bir sıfır yenik durumdan iki birlik üstünlüğü yakalıyor Galatasaray. Sacha Boey. Sakladı topu rakibinden Trezeguet'den. Yunus'a döndü. Ondan Oliveira. Solda boşluk var. Şimdi Oliveira sol kanattaki boşluğa gönderdi. Leo Dubois. Dubois ceza alanına sokuluyor. Geriye döndü. Mertens. Mertens açı aradı. Mertens vurdu Uğurcan. Uğurcan gole izin vermedi.
Leo Dubois. Dubois aldı. Larsen karşısında. Dubois sokuldu içeriye. Verdi pasını Kerem'e. Önü kapandı bir anda Denswil. Tekrar Kerem. Ceza alana doğru uzak bölgeye. Şut pozisyonu. Mertens. Son anda Uğurcan. Son anda Uğurcan. Üçüncü gole yaklaşıyor Galatasaray. Sol ayakta uzak köşeye doğru. Soluna uzandı Uğurcan. Uğurcan. Kaleciye pas olduğu yönünde itirazı var Mauro Icardi'nin. Uzun bir top şimdi ceza alana doğru. Icardi geriye bıraktı. Kerem vurdu. Uğurcan iki hamlede. Uğurcan. Mertens. Şimdi sağ kanattan gelişiyor Galatasaray atağı. Kerem aldı topu. Kerem sokuldu içeriye. Kerem. Şimdi içeriye doğru pas, gol pozisyonu. Icardi vurdu. Kaleye doğru değil. Mauro Icardi. Trabzonspor oyuncuların az önce Kerem topu alırken elle aldığı yönünde itirazı var maçın hakemine. Abdülkerim baskı altında ama kaybetmiyor. Sol kanada döndü Mertens. Bartra. Elle oynadığı yönünde bu kez itiraza bulunan Galatasaraylı oyuncular. Devam ediyor oyun. yetmiş dokuzuncu dakika. Bakasetas vurdu. Kaleciden döndü ikinci hamle. Top tehlike bölgesinde. Son anda savunmada müdahale. Müthiş vurdu Bakasetas. Muslera'yı geçemedi. Yardımcı hakemin offside bayrağı havada. Çok uzak mesafeden kaleyi yokladı Anastasios Bakasetas. Böyle vuruyor. Muslera gole izin vermiyor. Ayak bileğindeki problem. Muslera üzgün. Trezeguet. Gbamin. Gbamin yerde. Oyun sürüyor. Galatasaray'ın ani hata başladı. Dört oyuncuyla çıktı Galatasaray. Trabzonspor savunmada üç oyuncuyla yakalandı. Geriye doğru. Şimdi Mertens. Mertens'ten sağ kanada. Yunus aldı. Yunus Sacha Boey. Çaprazda vurdu. Dışarı attı. Sacha Boey. doksanıncı dakika. İkili mücadelede Umut kazanamadı. Sağ kanada Sacha Boey. Üç arkadaşı içeride, orta geldi. Kerem, Kerem vurdu, direkten döndü. Kerem'in şutu üst direkten döndü.
Mitchell. Pas ortaya doğru. Yunus bıraktı arkadaşına Berkan'a. Tekrar Yunus ceza alanında çaprazlar. Vuruş Uğurcan. Sağına uzandı. Yine bir etkili şut. İki hamlede aldı. Trezeguet sol kanada. Bardiye. Göğüs kontrol. Daha solunda Eren. Eren'e döndü. Ceza alanında dört oyuncu. Orta geldi. Gelişine üstten out. Umut Bozok. Topuk pası düşündü. Berkan'a doğru. Kerem de hareketlendi. Şimdi Kerem aldı. Kerem çizgiye doğru taşıyor topu. Pas geriye. Yunus Akgün. Açı arıyor Yunus. Top hala kendisinde. Yunus! Yunus vurdu Uğurcan. Pozisyonu hazırladı. Sert vurdu ama Uğurcan'ı geçemedi. Hemen ileriye doğru. Victor Nelsson ve bu nefes kesen maç bitti. Galatasaray kazandı.